Ve işte El Nido'da tekne turu başlıyor. Tekne turunun başlangıcında gerekli bilgileri alıyoruz.
I will be one of your tour guide today, and my co-tour guide name is Chris. Good morning, Chris. Yan. Our boat captain name, his name is Kaloy. Good morning, Kaloy. Hello, Kaloy.
Bu keyifli turda ilk durak yedi Komando Koyu. Buraya neden yedi Komando Koyu dediklerini hep beraber öğreniyoruz. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı devam ederken buraya sığınmak zorunda olan Japon komandoların anısına verilmiş bu isim bu koya. Cennet gibi bir koy, harika bir deniz, inanılmaz güzel bir kum. Dünyanın dört bir yanından insanlar yedi Komando Koyu'na geliyor. bin dokuz yüz kırk beş yılında burada İkinci Dünya Savaşı devam ederken kalan, mahsur kalan Japon komandolar adısına, bu koyun adına yedi Komando Koyu denilmiş. Bu keyifli koydan harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Denizin tadını çıkartıyoruz. Tekne turu devam ediyor ve tekne turunda ikinci durak Büyük Lagün. Palawan fotoğraflarında, Filipin'in tanıtımlarında en çok yer alan görüntülerden bir tanesi işte bu turkuaz renk. Şimdi biz de şahitlik edeceğiz bu keyifli ortama diyoruz. Burada kano kiralayıp lagünün içine doğru seyahat etmek bir gelenekmiş. Bizim neyimiz eksik diyoruz efendim. Biz de yapacağız aynısını. Ne yapıyorsak sizler için. Büyük Lagün Filipinlerin en önemli yerlerinden biri. Bütün turizm fuarlarındaki tanıtımlarda bu lagünün fotoğraflarını kullanıyor Filipinliler. Palawan'ın ve Filipin'in turizm e, fuarlarında özellikle kullanmış olduğu fotoğraflar işte arkamda görmüş olduğunuz bu büyük lagünün fotoğrafları. Burada kano kiralayıp lagünün içine doğru keyifli bir yolculuğa çıkabiliyorsunuz. Renginde ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. İşte şu arkamda görmüş olduğunuz derinliğe doğru gideceğiz. Lagün orada diyoruz ve size büyük lagünden harika manzaralar getiriyoruz. Burada kanoya binmek bir adet. İşte kanolarımıza geçiyoruz ve kano turu başlıyor. Lagünün derinliklerinde kaybolma zamanı şimdi. Evet değerli izleyenlerimiz, işte arkamda görmüş olduğunuz bu eşsiz tablo Büyük Lagün'e ait. Büyük Lagün, Palawan'ın, Filipinlerin Turizm fuarlarındaki önemli göstermiş oldukları destinasyonlardan biri. Harika fotoğraflar, broşürler, C D'ler hep burayı anlatıyor. Biz de burayı çok merak ediyorduk. Geldik, gözlerimizle görüyoruz. Kanoya binmek burada bir gelenek. Kanoyla lagünün içine doğru, derinliklere doğru ilerliyorsunuz ve harika bir ortamı burada, e, yaşıyorsunuz diyoruz. Filipinler'de uğranması gereken duraklardan bir tanesi işte Büyük Lagün ve Palawan. Tekne turu devam ediyor. Büyük Lagün'ün güzelliklerini görüyor ve yola devam ediyoruz. Biliyorsunuz Palawan ve bölge adalardan oluşuyor. Birçok ada var. Adadan adaya geçerek yolculuğumuzu tamamlayacağız. İki durağımız daha var. Bakalım bundan sonra bizi neresi karşılayacak? Bir başka durağa merhaba diyeceğiz. Şimdi bir dalış molası. Dördüncü noktamız Minolok adalarında şnorkelle denizin dibini keşfetme deneyimi. Bunu yaşayacağız hep beraber. Çok güzel pırıl pırıl bir deniz var zaten burada. Bakalım denizin altında neler var. Ve tekne turumuzda son durak Gizli Lagün. Gizli Lagün'e ulaşmak için tekneden atlayıp karaya kadar yüzmeniz gerekiyor. Sonrasında minik bir dehliz geçiyor ve lagüne ulaşıyorsunuz. İşte dünyanın dört bir yanından gelen misafirler de bu lagünü keşfetmişler. Hi to Turkey.
Hi to Turkey.
Gizli Lagün'deyiz. Bu keyifli turu Gizli Lagün'de tamamlıyoruz. Uzak doğulu dostlarımız hallerinden çok memnun. Uzak doğulular her yerde olduğu gibi burada da son derece kalabalıklar ve çok da mutlular. Görmüş olduğunuz gibi çeşitli figürlerle, e, kendilerini bu güzel gizli lagüne adamış durumdalar hakikaten. Çok da keyifli bir ortam var burada ve artık tekne turunu tamamlayacağız. Hadi bakalım, gitme zamanı, buyurun. Bu keyifli anlarla tekne turumuz sona eriyor. Bakalım Filipinler'de bundan sonraki durağımız neresi olacak?